Cuma Kıvılcımları'ndaki yirmi yedinci sohbetimize hoş geldin. Bugün on bir Ekim iki bin yirmi dört. Konumuz Alman Demokratik Cumhuriyeti. Çutsay ve Hendek bu cumhuriyetin Avrupa çapında nasıl bir kilit ülke olarak kurulduğunu ve kuruluş sonrasındaki gelişmeleri masaya yatırıyorlar.
Fuat abi merhaba.
Merhaba Osman. Bir haftayı yine arkada bıraktık.
Evet ama Almanya'nın kaderiyle ilgilenmeyi ve onu didiklemeyi sürdürüyoruz.
Evet, onu bırakmıyoruz.
Onu bırakmıyoruz. Ee, sık sık konuşuyoruz. Yani Almanya'sız Türkiye, Türkiye'siz Almanya pek olmaz o işler.
Bak şöyle söyleyeyim konumuza girmeden. Şimdi Türkiye Amerika'yı dinler, yapacağı işlerde Almanya'ya bakar.
Evet, tamamen öyle. Yani Almanya ortada yokmuş gibi düşünen Türkiye solunun çok ciddi bir biçimde kendisini ve bütün emperyalizm tahlillerini gözden geçirmesi lazım. Çünkü bu yüz elli yıllık bir ilişkiler ağı.
Evet, evet.
bin sekiz yüz ellilerde Siemens girmişti telgraf telleriyle.
Tabii. Deutsche Bank.
Girdiği yerden çıkar mı onlar?
Tabii, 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 tabii.
Şimdi fakat bu kaderi cüssesiyle karşılaştırdığımızda yerle bir eden bir devlet var. Hani herkes de öldü bitti üzerine de beton döktük sanıyorlar ama o hiç öyle değil. Tarihte öyle bir şey olmuyor. Şimdi bu bin dokuz yüz kırk dokuz yılında malum Federal Almanya bir Grundgesetz yapıyor. Temel yasa diyelim. Ve tabii onu da halka sunmuyor kabul edilmesi için. Ama öyle hala da sunulmuş değil. Oysa diğer devlet bin dokuz yüz kırk dokuz yılında yedi Ekim'de ben kurulduğumu ilan ediyorum diyor ve uzun sürede kabul görmediğini biliyor. Şimdi ben hep şöyle düşündüm. Neden Alman Demokratik Cumhuriyeti? Hele bugünün tabiri kullanmama izin verin. Kafayı yemiş solcularına baktığımız zaman vay sen kendine nasıl Türk dersin, nasıl Alman dersin diyeceği bir durumdan çıkıyoruz. Yani çünkü Almanlık adına tarihte eşi benzeri görülmemiş bir katliam, bir soykırım sahibi. Buna rağmen bir grup insan, hepsi savaştan gelmiş. bin dokuz yüz on sekiz on dokuzun gençleri bunlar. Bunlar ısrarla bir sosyalist cumhuriyet kurmak istiyorlar. Yani ne yaparlarsa yapsınlar başkaları, ne kadar makul şeyler söylerse söylesinler, o makul her zaman kapitalizm doğrultusunda oluyor. Bunlar diyorlar ki yok biz yapacağız ve biz bir Alman sosyalist devleti kuracağız diyorlar. Şimdi bu ısrarla Alman demelerinin bir nedeni olması lazım. Ben şöyle bir sonuç çıkardım.
Alman Demokratik Cumhuriyeti, Deutsche Demokratische Republik, dünyaya daha başlangıçta bir mesaj vermekti. Evet, biz Almanız, Almanlığımızdan utanacak da değiliz ve Almanlık adına işlenmiş bütün suçlarında hesabını biz alırız. Şimdilik resmi rakamlarıyla yirmi yedi milyon olarak ilan edilen ama kırk elli milyonu bulduğu, hatta çok daha yukarıda olduğunu bildiğimiz dolaylı ölümlerle birlikte onun iki katı, üç katı bir ölümle karşı karşıya kalıyoruz. Bu lanetli bir kavim olarak yaşamaktan kurtarmak için böyle bir ısrarları var. Almanlığı temizlemek ve insanlığa Alman halkını, Alman aydınını, Alman kültürünü yeniden insan içine çıkarmak için bu nedenle sosyalizmi kuruyorlar. Ve buna bir Alman sosyalizmi diyorlar. Bunun faşizme karşı, ırkçılığa karşı, milliyetçiliğe karşı bir Almanlık olduğunu dünyaya ilan etmek istiyorlar. Ben hep başından itibaren böyle gördüm. Sen ne diyeceksin?
Ya bilemiyorum. Bu söylediklerim benim için yeni. Yani o Alman komünistleri Almanlığı kurtarmak için bana çok yeni bir şey geliyor ve ben bunu kabul eder miyim bilmiyorum. Çünkü burada bir şey de var. Ya ulusalcı bir e, dokunuş da hissediyorum. Aslında biraz şey olarak bakmak lazım. O yıllar, bak bunlar bin dokuz yüz yirmilerin gençleri dedin ya, yirminci yüzyılın başında aslında Avrupa'daki bütün işçi sınıfları, onların öncü kadroları enternasyonalist, enternasyonalist ama kendi ulusal kimliklerinden tamamen soyutlanarak böyle bir topraksız, vatansız, ulussuz bir enternasyonalizmi kastetmiyor bunlar. Rus işçi sınıfından bahsediyor Lenin, değil mi?
Tabii.
Alman işçi sınıfından bahsediyor.
Tabii.
Hepsi kendi doğdukları ve yaşadıkları topraklara sahip çıkan ve kendi uluslarının işçi sınıfı olan hareketler bunlar. Yani Alman Demokratik Cumhuriyeti'ni ben o işçi sınıfı geleneğinin devamı olarak bir yanda Alman fakat öte yanda enternasyonalist bir karakteri olan bir cumhuriyet olarak görüyorum, gördüm. Nitekim Alman Demokratik Cumhuriyeti'nin dış politikasına da baktığımızda çok ciddi bir enternasyonalist çizgi hakim. Bir yanı barışçı ama öbür yanda bütün dünyadaki ilerici hareketlere, komünist hareketlere dayanışma gösteren, destek veren de bir enternasyonalist yan taşıyor. Şimdi orada yani bu hakikaten üç yüz dört yüz kişilik bir kadro ama onu destekleyen bir işçi sınıfı da tamamen yok değil. Var, içeride de var.
Tabii.
Şimdi şöyle, biz diyoruz ki yani işçi sınıfı Almanya'nın bir bölümünde bir sosyalist Almanya kurdu. Şimdi burada işçi sınıfı deyince maddi temelleri nedeniyle kendiliğinden sınıf olan bütün işçileri kastetmiyoruz. O bütün işçiler arasında kendisi için işçi sınıfı, kendisi için sınıf olmayı başarmış, onun da sosyalist e, idelerle bezenmiş, silahlanmış bir müfrezesi kuruluşu yapanlar bunlar.
Evet.
Yani geri kalanı, büyük bir kısmı da aslında Nazilere destek vermiş, sokakta birbirine Hitler selamıyla selamlayan milyonlarca insan.
Dediğin doğru.
Realite bu.
Aslında bu toplumsal sıkışma, tıkanma, bir insanlık dramıyla karşı karşıya kalma ve tam bu sırada toplumun karşısına bir çözümle çıkabilme, bu inadı yaşatma, bu Jacoben bir geleneğe yakışıyor. Yani Türkiye'de bizde de öyle. Yani ben hep e, biz seninle de konuşuyoruz. Hani bir şey var. Bu Rusluk, Almanlık, Türklük, devrimcilik çerçevesinde. Çünkü neresinden bakılırsa bakılsın. bin yedi yüz seksen dokuz, bin dokuz yüz on yedi, bin dokuz yüz yirmi üç bunlar akraba devrimler. Bunlar birbirlerinin içinden çıkıyorlar. Ve biz bugün onları çok daha ileriye götürmeye çalışan bir çizginin insanlarıyız. O doğrultuda çalışıyoruz. Dolayısıyla bu toplumun karşısına çıkıp topluma bir toplumsal örgütlenme önermek haddini bilmezlik değil. Toplumun karşısında bu büyük korkunç problemi bin dokuz yüz kırk beş yılında üç yüz beş yüz kişi de olsa çıkıyor ve diyor ki ısrarla, ama hiç kimsenin istemediği bir şey. Ama bu üç aydın Jacoben geleneğin sözcüleriymiş gibi diyorlar ki hayır, biz burada sosyalizmi kurmak zorundayız. Sosyalist bir devlet kuracağız. Ama kimse istemiyor. Moskova istemiyor. Stalin dahil istemiyorlar. Yani burada biz bir birleşik Almanya kuralım. O işte antifaşist bir ülke olsun. Tarım ağırlıklı olsun. Sanayisini geri çekelim. Sonra hemen bundan tabii Amerika'nın vazgeçtiğini biliyoruz. Ama Amerika zaten artık dünya kapitalist emperyalist sisteminin başına geçmiş. Bizim İngiltere dediğimiz Büyük Britanya geri çekiliyor. Amerika öne çıkıyor ve diyor ki biz sosyalist kokan her şeye karşıyız. Ya bu irade bin dokuz yüz on yedideki o bir avuç, bizim Şevket Süreyya'nın kitaplarında da olan hani bir avuç adam geliyor Duma'yı basıyor ve bundan sonra sosyalizm var diyor. Öyle anlatıyor yani. O öyle değil tabii ama öyle bir yanıyla da doğru. Bir avuç adam bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi iki arasında Türkiye'nin kaderine el koyuyor aslında. Ve bir avuç adam bin dokuz yüz kırk dokuz yılına geliyoruz. Diyor ki biz burada bu topraklarda tek görevimiz var, sosyalist bir toplum kurmak. Ben bu inadı çok güzel buluyorum ve şeyi anlamakta güçlük çekiyorum. Yani Türkiye solundaki Şimdi hakkını yemeyelim. Buna en çok sen de zaman zaman dikkat çekmiştin. Che'ye hayransınız da bu insanların hiç mi hayran olunacak bir yanı yok? Eğer solculuk adına Che Guevara'ya sevgi gösterisinde bulunuyorsanız bu insanlar ne yaptı? Kimdi bu Ulbricht? Kimdi bu Mittag? bin dokuz yüz on sekiz on dokuzun genç devrimcileri ne oldu? otuz yıl sonra birdenbire bir sosyalist ülke kuruyorlar. Nasıl kuruyorlar? Mesele şu, bunların hakkını gerçekten yediler. Hadi anlıyoruz Almanların derdini ama Türk sosyalistleri niye bunu gerekli ilgiyi göstermedi? Geçen hafta da hatırlattın sen. Neresinden bakılsa bak görüyorsunuz işte Rus devrimcileri, Türk devrimcileri, Alman devrimcileri, bunlar sürekli başka şeyler yapan bir, bir yaratık. İmalat hatası diyordu Yalçın Küçük hocamız. Bizler imalat hatasıyız. Böyle bir akrabalığımız da var. Yani şöyle, Türkiye'nin devrimci aydınlarıyla Rusya'nın ve Almanların devrimci aydınları arasında, zaten aydın bence yirmi birinci yüzyılda sadece devrimci olarak tanımlanabilir ya da her devrimcinin aydın olduğu bir yan vardır. Bu akrabalığı bizim hakkını vermemiz lazım. Çalışalım, üzerinde konuşalım. Ne yapmışlar, ne yapamamışlar. Ama bin dokuz yüz kırk dokuz yılında dünyaya karşı resmen savaş açmış bir grup devrimci genç adam görüyoruz. Orta yaşlı ve gençler. Şimdi neresinden bakılsa
Tabii otuz otuz yaşlarındalar.
on Eker falan daha gençlik örgütüne falan girecek.
Evet, evet.
Yani dolayısıyla bu ısrarı, bu inadı ve bu inadın ürünü olarak bu sosyalist devleti hiç işlemedik, hiç bilmiyoruz ve senin o sitemin çok haklı. Niye bilmiyoruz? Niye incelemediniz? İş biraz karışacak. Jörg Rössler'in söylediği bir şey. Yani Alman Demokratik Cumhuriyeti olmazsa Federal Almanya Cumhuriyeti'ni anlayamazsınız demiş. Ve bayağı da sağda kitaplar yazdı. Yani sosyalizmi koruyacağım, sosyalist devleti koruyacağım derken, ama neyse bu başka bir tartışma konusu. Ama Türkiye'yi anlayabiliyor muyuz? Bizi ilgilendiren Türkiye'nin devrimcileri olarak niye biz bunları incelemeyelim? İncelemek zorundayız ve yeni bir kapı açmak zorundayız. Yani seninle bu tartışmalarda aslında bizim o kitapla bir kapı aralamak istiyoruz. O kitaba dikkat çekelim.
Şimdi e, Osman, pardon, şey yapayım, ben keseyim burada, e, izin verirsen. Şimdi başta dedin ki yani tarımı güçlendirilmiş, sanayisi sınırlanmış bir Almanya.
Birleşik Almanya.
Birleşik Almanya, ama daha başka bir yan daha var. Yani Stalin ısrarla Avrupa'nın ortasında barışçı ve demokratik bir birleşik Almanya istiyor.
Evet.
Bak, barışçı ve demokratik bir ülke Avrupa'nın tam ortasında. Çünkü Avrupa'nın tam ortasında tarih boyunca birliğini sağlamadan önce de sağladıktan sonra da saldırgan bir bir nüve var. Öyle değil mi?
Evet. Ateş sürekli yakıyor.
Sürekli etrafını yakan ve bütün periferisinde demokratik devrimler olurken devrimini de bir türlü, yani burjuva devrimini bir türlü başaramayan, her çabada onun başını ezen de bir güç var. Tam Avrupa'nın ortasında.
Buna karşı demokratik ve barışçıl bir merkez. Onun istediği bu. Peki buna karşı çıkanlar kim? Buna o bahsettiğimiz üç yüz dört yüz kişilik komünist kadro karşı çıkmıyor ki başta. Başta Amerikalılar, İngilizler, değil mi?
Evet tabii.
Ondan sonra onların hempaları olan Almanlar karşı çıkıyor ve oldu bittiye getirip Almanya'yı kuruyorlar.
Doğru.
Bir de anayasa şeyi diye bir şey çıkarıyorlar ortaya.
Tabii tabii. Mayıs ayında, evet.
Ha, onu da imzalıyorlar. Bunu da hükümet merkezi yapıyorlar. Oldu bittiye getiriyorlar. Ve on sekiz milyon Almanı ve ülkelerinin üçte birini dışarıda bırakıyorlar. Bak, dışarıda bırakıyor, reddediyor, kesip atıyor.
Doğru tabii.
Onun üzerine bunlar, madem öyle o zaman biz de burada bir sosyalist ülke kurarız diye kolları sıvıyorlar.
O doğru.
Tarihsel gelişim bu. Bunu çokları bilmiyor.
Tabii tabii doğru.
Zannediyorlar ki öyle işte Ruslar geldi orayı işgal etti, orada sosyalizm, böyle bir şey yok
Yok evet. Stalin dahil, Stalin'in bin dokuz yüz elli iki Mart'ında yaptığı ünlü Stalin notası var. Orada da hala daha bir dediğin gibi barışçı ve demokratik bir büyük birleşik Almanya mümkündür.
diyor. Evet.
Bunu konuşalım noktasındalar ama Almanya'da sosyalist devlet kuracak olan kadroların bu işi aklı pek yatmıyor.
Aynen.
Yani bu politikayı, çünkü Sovyetler Birliği'nin öncülüğü Alman sosyalist hareketi içinde hiç tartışma konusu değil. Tartışma konusu zaten o anlamda olmamış. Ama o Sovyetler Birliği Alman sosyalistleri, Alman komünist hareketi için her zaman bir öncü güç. Dünya devriminin öncü gücü. Bu tartışılmış değil. Dolayısıyla oradan gelen, yani Moskova'dan gelen bir talep buralarda tepkiyle karşılanmıyor. Çünkü bunların niyeti yok. Senin dediğine geliyorum çünkü dünya emperyalist kapitalist sistemi kararını vermiş Amerika, İngiltere, hatta Fransa, ki Fransa'da çok ciddi bir, maalesef çok yanlış kullanılmış bir komünist hareket var. Resmen iktidarda, iktidarı her an alabilecek durumda ve almıyor. Ama dünya kapitalizminin böyle bir şeyi var. Yani bu biz burayı götürürüz. Dediğin gibi on sekiz milyonu gerekirse de göz ardı ederiz. Bunlar anomali. Bu ülkeye ve bu topraklara, bu coğrafyaya, bu kültüre bir anomali olarak bakıyorlar. E buna bir tepki var tabii. Yani bin dokuz yüz elli iki Mart'ındaki artık Stalin yani bir yanıyla da ölüme hazırlanmaktadır. Görünen o ve elindeki şeyleri, o Beriyaların falan bazı şeylerin elden kaçtığını görüyoruz. Ama neresinden bakılırsa bakılsın bu meseleleri konuşurken bu meselelerin hakkını vermedik. Yani Avrupa'nın ortasında bir kilit, küçük dediğiniz ama dünyanın en büyük on sanayi ülkesinden biri olduğu birçok kaynakta yer alan bir ülke kuruyorlar kırk yıl içinde.
Bu kilit ülkenin hakkının verilmediğini, sol adına çok acımasız yaklaşıldığını, arkasından ağlayacak halimiz yok denecek kadar kayıtsız, kaygısız, bunun ne büyük bir çıkış olduğunu farkında olmamayı devrimcilik sanan, Maoculuğundan Troçkizme kadar, yarı anarşizan görüşlere kadar çok acımasız bir sol saldırı da var. Sadece direkt emperyalist merkezlerden değil. Bu kilit ülke, sen bu kilit ülke hakkında ne düşünüyorsun?
Şimdi kilit ülke hakkında <laughs> benim düşündüğüm o kadar önemli değil. Almanya'nın hakim sınıflarının politikacıları ne düşünüyor?
Mesela.
Bugün ne düşünüyorlar? Bak, üzerine beton döktü diyorsun ya. Beton meton. Beton kalınlaştıkça altından bir takım filizler çıkıyor. Bunu bir türlü tamamen kapatamadıkları için hala Alman Demokratik Cumhuriyeti ile uğraşıyorlar. Hala oradaki kötülükleri, oradaki baskıyı, efendim özgürlüksüzlüğü, yok orada işte gizli haber alma örgütlerinin, Stasi'nin yurttaşları nasıl takip ettiği bir takım abartılı, yalan ya da deforme edilmiş bilgilerle hala toplumu eğitmeye çalışıyorlar. Bak, çoğu ölüp gidecek neredeyse orada yaşayan insanların.
Doğru.
Yıkılalı kaç yıl oldu?
otuz beş.
Şimdi geçen gün bir tane şahit tutmuşlar, bir kadın, ah diyor, orada çektiğimiz acılar diyor, bir şeyler anlatıyor, bir şeyler anlatıyor. Ben bakıyorum, ya bu kadın, bu kadın otuz yaşında bile değil. Ya sen nereden biliyorsun? Sen neyi anlatıyorsun? Bu A K P'lilerin işte biz e, gelmeden önce Türkiye'de buzdolabı yoktu, işte ya bu üniversiteyi biz <laughs> kurduk falan dediği gibi tamamen yalana ve ısmarlama propagandaya dayalı bir şeyi hala sürdürüyorlar.
Çok güzel. Çok güzel.
Demek ki, demek ki bir şey var. Demek ki
Ismarlama cehalet. Evet.
e, evet, evet demek ki
Ya hakikaten çok güzel yakaladın. Benzerlik bu. Devrimcilerimizin arasında bir akrabalık var ama gericiliklerimiz arasında da bir akrabalık var. Ben biraz önce dikkat çektiğin şey çok doğru. Çünkü A K P'lilerin Türkiye'deki cumhuriyetçilere yönelik suçlamaları neyse burada Federal Almanya Cumhuriyeti'nin otuz beş yıl önce yıkılmış sosyalist bir devletle ilgili söyledikleri de o kadar ciddiye alınabilir, doğru ya da tutarlı. Yani A K P gelmiş Berlin'e, Berlin gitmiş Ankara'ya. Bunlar birbirlerinden kan alarak geçmişlerindeki devrimci çıkışları yıkamak istiyorlar. Yani her anlamda yıkamak istiyorlar. Kendi istedikleri renge. Ama çok sakin, çok kepaze bir saldırı tablosu ortaya çıkıyor.
evet.
Bu nasıl bir çirkinlik? Ve bu çirkinliği, beni ilgilendiren yanı, bu çirkinliği paylaşıyorlar aslında ve bunu bu çirkinliklerde bir demokrasi gören bir aydın kesim de çıktı.
Laf lafı açtı, biz de tam şeye girecektik ama senin kitap içinde zaman zaman değindiğin şekilde bir kapı açıyoruz ama o kapının oradan açılan dünya çok başka bir dünya. Ama neresinden bakılırsa bakılsın bu bir aydın cumhuriyeti aslında. Aydın inadı, ben hep öyle gördüm. Nasıl bin dokuz yüz yirmi üç iki farklı devrim akraba ama farklı devrim. Sonuç olarak sosyalist bir devlet kurmak, enternasyonalist bir devlet kurmak demek, ulusalcı renklerin dışında bir sınıf kimliği önermek demek. Çok farklı, doğru ama bizler akrabayız. Ben yıllar önce bir şair, yaşlı şair dostumuzun bana söylediği bir şey var. Biz akrabayız demişti. Adını vermeyeyim. Sosyalist ve hala çok ileri yaşında da iyi şeyler yazan bir yazar ve şair. Benim çıkışlarıma bakarak biz akrabayız, biz kardeşiz demiş. Öyle. Bunlar kardeş. bin dokuz yüz on yedi, bin yedi yüz seksen dokuz, bin dokuz yüz yirmi üç, bin dokuz yüz kırk dokuz ama bin dokuz yüz kırk dokuz çok gelişkin. Olmayacak koşullarda hiç olumlu değil. Ve zaten de şöyle, hiçbir aşk kitaplardaki aşklara benzemez. Öyle yaşanmaz. Hiçbir devlet, ki bir devlet kurmak bir aşk kurmak gibidir. Hiçbir kitapta bulamazsın. Çünkü her biri unique'tir, tekildir. Kendi başına anlatılabilir. Hem de akrabadır. Yani hakikaten Alman Demokratik Cumhuriyeti Avrupa'nın kaderini iki biçimde belirledi. bin dokuz yüz kırk dokuzdan sonra Avrupa'da hep sosyalizm konuşuldu. bin dokuz yüz seksen dokuzdan sonra sosyalizm, Alman Demokratik Cumhuriyeti ortadan kalktıktan sonra hiçbir biçimde sosyalizmden söz edilmedi. Yani böyle bir devletle karşı karşıyaydık ve bunun etkisiz kalması mümkün değil. Eğer Federal Alman Cumhuriyeti'nin tarihini Alman Demokratik Cumhuriyeti olmadan anlayamıyorsanız bizim şunu da ekleme hakkımız var. Evet, Türkiye'nin tarihinde de Almanya var. Çok fazla Almanya var. Amerika'dan daha fazla Almanya var. O zaman burayı da incelemek zorundayız.
Şimdi Osman'cığım, özür dilerim. Bir şeyi yalnız biraz daha açıklığa kavuşturmamız lazım. Sen bu aydın kavramına çok vurgu yapıyorsun. Burada bizi dinleyen arkadaşlar da bir yanılgıya neden olmayalım. Türkiye'de şimdi aydın deyince bunun sınıfsal karakteri çoğunlukla burjuva, küçük burjuva köklere uzanıyor.
Haklısın. Hı.
Çünkü Türkiye'de okur yazar olabilmek, bilgi biriktirebilmek, üniversiteye gidebilmek vesaire uzun yıllar ancak belli sınıfların, belli ekonomik güce sahip tabakaların çocukları için mümkündü. Çoğu aydın oralardan yetişti. Yani şimdi köy enstitüleri falan olmasaydı zaten fakir baykurtlar falan da hiç tarih sahnesine gelmezlerdi.
Doğru.
Şimdi aslında Almanya'da farklı mı zannediyorsun? Almanya'da işçi çocuklarının üniversitelere gidişi ancak altmışlı yılların o ekonomik kalkınması ve senin söylediğin gibi Alman Demokratik Cumhuriyeti gibi bir sosyalist Almanya ülkesinin varlığı nedeniyle burada bir takım sosyal önlemler alınması, bir takım sosyal hakların işçi sınıfına teslim edilmesi sonucu ortaya çıktı. İşçi çocuklarının üniversitelerde bilmem nerelerde, şuralarda buralarda konumlar kazanmaları.
Haklısın.
Ha, şimdi Alman Demokratik Cumhuriyeti'nin kuruluşunda önde duran kadrolar da aydın kadrolar ama öyle burjuvazinin küçük burjuva tabakalardan bilmemlerden şuradan buradan yetişmiş şeyler değil. Bunlar buz gibi işçi sınıfının içinden çıkmış K P D'li Almanya Komünist Partisi'nin aktif genç kadroları.
Doğru.
Onların yanına aydınlar geliyor ama çekirdeği komünistler oluşturuyor.
Doğru.
Zaten yani o komünistlerin de e, sınıfsal kökleri işçi sınıfına dayanıyor. Bunlar işçi sınıfının devrimci, savaşkan, komünist aydınları.
Doğru.
Ha, şimdi bunu böyle çizersek o zaman bizim Türkiye'de işte aydınların kurduğu cumhuriyet dediğimiz zaman daha başka bir daha başka bir ışık tutmuş oluruz.
Doğru.
Ee, değil mi?
Doğru doğru. Ee, Helmut Schmidt'in Erich Honecker'i aşağılamasını hatırlıyorum ben hep.
Ya değil mi?
Dachdecker diyor işte ne konuşacağız falan diyor. Dediğin tamamen doğru. Yani e, Alman Demokratik Cumhuriyeti tamamen Proletarya Savaşı'ndan gelmiş, aydınlaşmış insanlar.
Evet, evet. Evet. Aynen, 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 aynen.
Helmut Schmidt gibi yani işte Hamburg'da yetişmiş Troika'nın üçlüsü var yani Willy Brandt, Herbert Wehner. Herbert Wehner hiç sevmiyor şeyi. Biliyorsun K P D'den Sosyal Demokrat Parti'ye geçen İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra aradaki mesafeyi koymak için senin sosyalizmin, Nazilerin kışladaki konuştuğunuz sosyalizm, biz sosyalizmi başka türlü biliriz diye aradaki mesafeyi koyuyor.
Evet,
Her biri bu senin çizdiğin çerçevede yetişti. Evet doğru. K P D çok büyük bir olay.
evet, evet.
Yani bugün unutulmuş sanıyorlar ama bütün Avrupa'yı titreten bir ve bütün Avrupa'yı avucunda tutabilen bir müthiş bir şey. Nedense tahsil etmemeyi solculuk sanan bir kuşaktan geldik.
Bak şunu da şey yapalım, öyle e, sohbetimizi sonlandıralım.
Evet.
Alman Demokratik Cumhuriyeti varken Almanya'daki federal parlamentonun bileşimi bile farklıydı. Oradaki saylavların sınıfsal karakteri bile daha karışıktı. Bugün federal parlamentoda bir tane işçi çocuğu var mı?
Doğru.
Hepsi doktor, yok bilmem ne ve yüzde doksanı milyoner. Bak ben Lafımı abartarak söylemiyorum. Milyoner.
Evet, çok büyük, yüksek gelir sahipleri. Evet, doğru.
Değil mi?
Haklısın.
O sol partililer bilmem neler, onlar bile toplumun en orta katmanların en üst seviyesinde gelir sahibi olan bir takım insanlar. Hele yeşiller meşiller, bak buradan gör. Şimdi bunların kiliselerin salonlarında yemek dağıtan Sofra Derneği'nin yemek desteği veren muhtaçlara, onlardan insanlarla ne ilişkisi olabilir?
Evet.
Onların sorunları, ya selam verecek gibi bir karşılaşmaları bile mümkün değil.
Evet, doğru. Ama bin dokuz yüz altmışlardaki, yetmişlerdeki o büyük bu birikimden pay verme, yani proletaryanın çocuklarına pay verme zorunluluğunu Alman Demokratik Cumhuriyeti nedeniyle du-, duydu Bonn.
Evet, evet,
Haklısın. O olmasaydı hiçbir şey olamayacaklardı.
evet.
Dolayısıyla o şimdi bittiği için öyle tuhaf bir duruma girdik yani bu son dönemde.
Bak başka örnekler de verelim. O küçücük minicik Almanya'da üçte bir, değil mi?
Tabii.
Binlerce gençlik evi var. Bak, değil mi?
Jugendhaus ya.
Şimdi onlara bakarak Almanya'da da her tarafta gençlik evleri vardı. Bir kentte bilmem kaç tane semtte çocuklar sokaklar, gençler, delikanlılar sokaklarda olmasınlar, bilmem ne yapmasınlar diye oralarda gençlik evleri kurulmuştu. Şimdi var mı gençlik evi?
Yok, evet.
Varsa kaç tane var? Bütün federal Almanya.
Özelleştirildi hepsi. <laughs>
Ondan sonra çocuk yuvaları. Hepsi belediyelerinde, kiliselerinde bedavaydı. Şimdi yarısı özel, kimisine ayda bilmem dört yüz dört yüz elli euro para veriyorsun çocuğunu yarım gün tutsun diye.
Evet.
Yarım gün, bak yarım gün. Yani annesi eğer tek başına yetiştiriyorsa o çocuğu, çalışması çok zordur.
Ve artık öyle bir dış güç olmadığı için de istedikleri gibi cirit atabiliyorlar yani bu alanda.
Aynen, aynen, aynen.
Eskiden bu mümkün değil ve bu çok rahatsız ediyordu. Ama Avrupa'nın kaderini değiştiren bu devlet hakkında senin çizdiğin çerçeveden bakmak lazım, evet.
Evet.
Nasıl böyle bir başarıyı yaratabildiler? Nelerin üstesinden geldiler? Bu son iki hafta bunları konuştuk. Ama galiba biz bu devletin övmek anlamında değil ama tahsil etmek, araştırmak, başarılı olduğu yanları ileriye nasıl taşınabilir, nasıl daha başarılı bir biçimde daha yeni bir sosyalizm, daha ileri bir sosyalizm kurulabilir? Erken sosyalizmdeki başarılar ve erken sosyalizmin erken çekilmesi tarih sahnesinden neden oldu? Biz bunları daha çok konuşuruz. Bu haftayı burada bitirelim. Önümüzdeki hafta işimiz çok, görünen o. Herkese iyi bir hafta sonu diliyorum. Söz sende Fuat abi.
Sadece önümüzdeki hafta değil, <laughs> yaşadığımız sürece işimiz çok.
Tabii.
<laughs> Benden de herkese güzel, savaşkan bir hafta. Hoşça kalın.
Hoşça kal.
Umarız ki bu haftada farklı kıvılcımlar oluşturabildik. Yorumunu ve beğenini bırakmayı, sohbetimizi başkaları ile paylaşmayı, bildirimi açmayı ve ücretsiz abone olmayı sakın unutma. Gelecek hafta Almanya saati ile on dokuzda Cuma Kıvılcımları'nda yine buluşmak üzere.